Adana Kız Öğretmen Okulu'nu. Oradan mezunum. Mesleğimi çok sevdim ve mesleğim beni hayat boyunca kurtardı. Çünkü 22 yaşında dul kaldım.
Şanssızlıklar başladı.
Evet. Bir kızım var.
Üzülme gülüm. Lütfen. Lütfen.
Bak kaç sene olmuş, artık yaşam devam ediyor ve bambaşka bir ortamdasın tabii. Böyle şeyleri, bu söylediklerimi söylemek çok kolaydır. Muhakkak ki seni anlamak çok zor ama sen en azından şimdi kendini anlatıyorsun diye düşünüyoruz.
Evet. Böylelikle hayatım devam etti. Antalya'ya annem sakat olduğu için babam tayinimi istemek zorunda kaldı. Benim annem yürümüyordu. Ben bakmak zorundaydım anneme. Çok severek de baktım. Kızımla beraber yaşıyorduk. 80 yılında ben tiyatroya başlamak üzereydim. Ama o andaki topluluk pek şey yapmadı. Bu kadar da güzel ortamlar yoktu. Onu engelledim ve o içimde kaldı. Çok seviyordum tiyatroyu. Bugünkü tiyatro ise tesadüfen bir arkadaşımın sayesinde oldu.
Silahı ne zaman ateşlediğimi bile hatırlamıyorum. Kurşunun gittiği yeri gördüm abla. Göğsünde büyüyen kırmızı lekeyi gördüm. Yengem çığırınmaya başladı. Bir kurşun da ona, o şırfıntının da sesini kestim. Anamı da sırtladım. Allah'tan zamanında yetiştik hastaneye. Bir ağlamışım, bir ağlamışım ki ameliyathanenin önünde. Yıkanmışım gözyaşlarıyla. Ben bile bilmem neden ağladığımı o kadar. Anama mı, ölen abime mi, ölemediğime mi? Beni katil ettiler abla, katil ettiler.
Remziye!
Evet.
Gel bak.
Ne vardı?
Otele yeni müşteri geldi. Cik cik.
Öyle mi?
Kurda kuşa yem etme, sana emanet ediyorum.
Ayıp ettin. Geç bakalım. Geç geç. Kesin lan hamurcuyu.
Yani sevincimiz çoğaldı. Yaşama karşı daha bir çoğaldık gibi geliyor. Yeni insanlar tanıştık. Ya Müfit Hoca gibi bir İsmail Dümbüllü diyorum ben ona. Onu tanıdık. Yani gerçekten bir İsmail Dümbüllü. Sonra görünmeyen bir perimiz var. Merih Hanım sanki böyle sihirli değneğiyle bütün dünyadaki kadınlara dokunayım istiyor. Ancak Antalyalı kadınlara dokunabiliyor ve de dokundu.
Evet, 35 kadının hayatlarındaki değişikliği bilakis gözlemledik. Fakat yansımanın tekrar Değerlendirmek çok daha keyifliydi. Çünkü tiyatroyu, oyunu izledikten sonra pek çok başvuru, pek çok hevesli kadın peşimize düştü. Biz de oynamak istiyoruz diye. Çünkü bir mekandı, bir alandı sahne. Hepimizin ortak derdini haykıracağı çok güzel bir olanaktı ve onların sahneden kendilerini ifade edebilmelerini görmek hepimizi çok keyiflendirdi. İyi ki başlamışız böyle bir işe dedik ve daha da büyüyecek galiba. Yani tiyatro aşkı evlilikle sonlanacak gibi geliyor. Çünkü Antalya'da bir kadın tiyatrosu yok. Antalya'da bu oluşumun bir kadın tiyatrosuna dönüşebileceği umuduyla devam ediyoruz yolumuza. Onlar da çok hevesli.
Asıl el falı varken diğerleri boşta, bana gel bana.
Sen ne anlarsın faldan? Fal bizim işimiz. Evde yedi göbekten. Anam falcıydı, anamın anası falcıydı, ebem falcıydı, ninem falcıydı.
Senin yedi göbek sülalen gelsin. Elini su dökelen paçoz kadın.
Yolacağım şimdi senin saçını başını.
Bakalım.
Hadi hadi yerine.
Yok be! Yok bakla falıymış, yok bilmem ne falıymış. Allah kahretsin sizi be! Allah kahretsin! Abla bir bak! Gel senin tarafına da söyle. Geç kızım sen de. Gösterin şunun yerini.
Siz hepiniz çok önemlisiniz. Kendi öykünüzü yazdınız, çok etkileyiciydi. Kendi öykünüzü oynadınız, çok etkileyiciydi. Sevgili hanımlar, ne olur devamı gelsin bunun. Arkası geliyor. Ben arkanızdayım. Arkanızdayım.
Anlaşılan o ki Akdeniz'in yürek çırpıntısı Karadeniz'de, Ege'de, Marmara'da, Van'da, Konya'da yankılandıkça kadınların sesi bölge bölge, kent kent, köy köy gezecek. Bu cesur yürek atımlarına pek çok kadın kulak kesilecek, el verecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.